Herkese selam, ben Tunahan. Bu videoda sizlerle beraber J S beş modeli akıllı saatin kutu açılışını ve incelemesini yapıyoruz. Bildiğiniz gibi Huawei'nin akıllı saat modelleri arasında amiral gemisi olan Ultimate modelinin birebir tasarımını yapmışlar bu modelde. Genel özelliklerini buraya yazıyorum. Saati Apple Watch Ultra replikasına göre kıyaslamayacağım fakat yuvarlak kasalı akıllı saatler arasında alınabilecek en iyi modellerden birinci sıraya yazabileceğim bir model olduğunu düşünüyorum. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı da lütfen unutmayın. Hazırsanız gelin kutu açılımıyla başlayalım. J S beşin kutu tasarımı bu şekilde. Saat görselini burada görebiliyoruz. FitCloud Pro mobil uygulamasını kullanıyor. Ayrıca saatin iki farklı renk seçeneği vardı. Ben gümüş ve mavi çerçeveli olanı tercih ettim. Saatin kutu içeriğine baktığımızda ise üç farklı kordon çıkıyor. Metal kordon, suni deri kordon, ayrıca dikişli ve burada da silikon kordonlarını görebiliyoruz. Toplamda üç farklı kordonla beraber geliyor. Bir adet manyetik şarj kablosu geliyor. U S B tip A uçlu olduğunu görebiliyorsunuz. Manyetik olarak saatinizi şarj edebiliyorsunuz. Kullanma kılavuzu bulunuyor. Bu kullanma kılavuzu üzerinden saatin tüm özelliklerine erişebilirsiniz. Ayrıca Q R kod sayesinde de FitCloud Pro'ya erişebiliyorsunuz. Ve son olarak kutu içerisinden saati görebiliyorsunuz. Üzerindeki jelatinleri söküyorum ve direkt olarak tasarımın incelemesine geçmek istiyorum. Saatin üzerinde gelen koruma jelatinlerini de çıkarttıktan sonra ekranda sadece bir tane ekran koruyucu jelatin bulunuyor. Bunu da şuradaki baloncuktan görebilirsiniz. Tam anlamıyla kapanmamış fakat kullanıma engel olmadığı için sökmüyorum. Saatin sağ tarafında iki adet kullanıma uygun tuş bulunuyor. Arka tarafında sensörlerini görebiliyorsunuz. Sol tarafında ise bir adet tuş, bir adet de hoparlör bulunuyor. Bu şekilde baktığımız zaman saatin tasarımının Huawei Watch Ultimate tasarımında olduğunu görebilirsiniz. Saat kutu içerisinde gelen silikon kordonla bu şekilde kullanılıyor. Silikon kordonun rengi çerçevedeki mavi ile tam olarak uyumu yakalamış. Kutu içerisinde gelen diğer kordonla beraber saatin görüntüsü bu şekilde. Metal kordonla beraber bu şekilde gözüküyor. Yuvarlak kasalı saat modellerinde metal kordonun kutu içerisinden çıkması gerçekten güzel bir detay. Bu saate de farklı bir hava katıyor. Fakat saati kullanırken buradaki görmüş olduğunuz silikon kordonla beraber kullanacağım. Ayrıca saatin deri kordonunda bu şekilde detaylarının olduğunu yakından görebilirsiniz. Bana biraz sert geldi fakat kullandıkça yumuşayacak bir yapısı olduğunu düşünüyorum. Gelin hep birlikte saatin özelliklerine bakalım. Saati başlatmak için yan tarafında bulunan alt düğmeye basılı tutuyorum. Basılı tuttuktan sonra ise bizi Hello yazısıyla karşılıyor. Bu şekilde açılış ekranı var. Sonrasında ise siz ilk açılışta dil seçenekleriyle karşılaşacaksınız. Ben saati kurduğum için direkt olarak Türkçe olarak ayarladım bu saati. Saatin kadranı bu şekilde. Kadran değişikliği için üst düğmeyi çevirerek kadran değişikliği yapabiliyorsunuz. Ayrıca üzerine basılı tutarak da kadranlar arasında değişiklik yapabilirsiniz. Kadran kitleme özelliği bulunmuyor. E, bu şekilde görmüş olduğunuz bu lansman rengiyle kullanalım saati. Ama ilk olarak denetim merkezinden parlaklık ayarını yapmak istiyorum.
Parlaklığı en kısık seviyeye aldım. Bu şekilde saatin ekranı kameraya parlamayacak. Gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı indirdiğiniz zaman denetim merkezine erişebiliyorsunuz. Soldan sağa çektiğiniz zaman hızlı menüye erişebilirsiniz. Aşağıdan yukarı kaydırdığınızda ise gelen mesajları burada görüntüleyebiliyorsunuz. Sağdan sola çekerek uygulamaların kısa yolları arasında geçiş yapabilirsiniz. Ayrıca buraya yine uygulama ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Saatin ikinci tuşuna basarak bu şekilde arka planda çalışan uygulamaları kapatabiliyorsunuz. Toplu kapatmak için de en alt kısımda bulunan çöp kutusuna basmanız yeterli. Saatin sol tarafında bulunan tek düğmeye bastığınız zaman bu şekilde spor uygulamaları açılıyor. Birden fazla spor uygulamasını istediğiniz gibi seçerek bu şekilde başlatıp kullanabiliyorsunuz. Üst düğmeye bir kere basarak menüye geçiş yapabilirsiniz. Bu menüde kasma donma yaşamıyorsunuz. Ayrıca uygulamalardan zoom out yaparak uzaklaşabilir, zoom yaparak da uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Birden fazla menü stili bulunuyor. Bu şekilde de kullanım imkanı tanıyor sizlere. Saat içerisinde tuşlu uygulaması bulunuyor. Numara çevirerek arama işlemi yapabilirsiniz. Rehber eşitlediğiniz zaman buradan kişilere erişebilirsiniz. Gelen çağrıları, cevapsız çağrıları çağrı kayıtları uygulamasından görüntüleyebilirsiniz. Ses asistanı sayesinde Watch Call bağlantısı yapılırken e, telefonunuzdaki sesli asistanı devreye sokabiliyorsunuz. Veri uygulaması sayesinde buradaki fitness verilerinin analizlerini görüntüleyebilirsiniz. Antrenman kısmından spor uygulamalarına giriş yapabilirsiniz. Ayrıca kalp ritmi ölçer uygulaması, kandaki oksijen miktarını ölçer, kan basıncı ölçer, sağlık uygulamaları bulunuyor. Ve yine replika saatlerde değinmediğim gibi bu saatte de değinmiyorum. Uyku takibi yapabileceğiniz bir uygulama bulunuyor. yedi gün boyunca burada uyku verilerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Mesajlar uygulamasına giriş yaparak gelen bildirimlerinizi görüntüleyebilirsiniz. Hava durumu uygulamasını FitCloud Pro'dan etkinleştirdiğiniz zaman hava durumunu görüntüleyebiliyorsunuz. Kadın kullanıcılar için bir uygulama bulunuyor. Devam ettiğimiz zaman müzik uygulaması var. Watch Call bağlantısı yapılıyken buradaki müzik uygulamasını kullanabilirsiniz. Rahatla uygulaması bulunuyor. Nefes egzersizi yapabileceğiniz bir uygulama. Kronometre tutabiliyorsunuz. Kronometreden haricinde zamanlayıcı oluşturabilirsiniz. Alarm saati bulunuyor. Alarm yok demesine bakmayın. FitCloud Pro üzerinden alarm oluşturup buradan kontrol edebiliyorsunuz. Fakat direkt olarak saat içerisine alarm kuramıyorsunuz. Bunu FitCloud Pro'dan yapmanız gerekiyor. Saat içerisinde bir oyun bulunuyor. iki bin kırk sekiz oyununu görebilirsiniz. Bu şekilde zaman geçirebilirsiniz. Slider Unlock adında bir oyun bulunuyor. Bu şekilde bir oyun oynayabilirsiniz. Buradaki tahtaları çekerek mavi tahtayı çıkıştan çıkartmanız gerekiyor. Bu şekilde de bölümleri geçebilirsiniz. Çıkmak için ikinci tuşa basıyorsunuz. Sonrasında çarpı simgesiyle geri dönüş yapabilirsiniz. Telefonu bul uygulaması bulunuyor. Watch Call bağlantısı yapılıyken telefonun ses çıkarma yöntemiyle nerede olduğunu anlayabiliyorsunuz.
Devam ettiğimiz zaman hesap makinesini görebilirsiniz. dört işlemi rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Saat içerisinden takvime ulaşabilirsiniz. Buradan da uzatılmış takvimi görebiliyorsunuz. Makbuz kodu bulunuyor. Ülkemizde ödeme yöntemi için kullanamadığınızdan dolayı bu uygulamayı kullanamıyorsunuz. Kartvizit kısmı bulunuyor. Mobil uygulaması üzerinden Q R kodu tanımlayarak buradaki sosyal medya hesaplarınızı oluşturup arkadaşlarınızla Q R kodunu paylaşabiliyorsunuz saat üzerinden. Saati deklanşör olarak kullanabilirsiniz. Bunun için mobil uygulama bağlantısı yapmanız gerekiyor. Ayrıca bu saat içerisinde pusula özelliği bulunuyor. Pusula özelliğini de bu şekilde kullanabilirsiniz. Apple Watch Ultra replikalarında alıştığımız pusula uygulamasını buradaki saate de koymuşlar. Gerçekten güzel düşünülmüş bir özellik. Orijinalliğine biraz daha yaklaştırılmış. Tasarımsal anlamda zaten benziyor fakat içerisindeki bazı uygulamalar sayesinde en azından benzerini yakalamışlar. Ayarlar kısmına baktığımız zaman buradan menü stillerini değiştirebiliyorsunuz. Parlak ekran sayesinde kadran değiştirmeyi buradan da yapabilirsiniz. İstediğiniz bir kadrana geliyorsunuz. Üzerine bir kere basmanız yeterli oluyor. Ayarlar kısmına devam ettiğimiz zaman yine parlaklık ayarını yapabiliyorsunuz. Ekran süresini ayarlayabiliyorsunuz. Ekran saati kısmı bulunuyor. Always on Display ile alakalı. İsterseniz Always on Display'de dijital ekranı kullanabilirsiniz. İsterseniz de analog saati kullanabilirsiniz. Analog Always on Display ekranı bu şekilde gözüküyor. Saatin dijital Always on Display ekranı da bu şekilde gözüküyor. Saatin şarj tüketimini etkileyecek durumlardan bir tanesi de Always on Display ekranı ve parlaklık ayarı. Bunu mümkün olduğunca kapalı ve kısık seviyede kullanırsanız saatin kullanma süresi bir o kadar uzuyor. Devam ettiğimiz zaman pil uygulamasını görebiliyoruz. Buradan enerji tasarruf modunu açabilirsiniz. Titreşim ve halka kısmı bulunuyor. Burada titreşim modunu ve ses seviyesini ayarlayabiliyorsunuz. Devam ettiğimiz zaman titreşim yoğunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Saatin dil seçeneklerine buradan erişebiliyorsunuz. Dil seçenekleri arasında birçok farklı dil bulunuyor. Aralarında görmüş olduğunuz gibi Türkçe de var ve şu an Türkçe kullanıyoruz. Q R kodu uygulaması sayesinde saati telefonunuza bağlayabiliyorsunuz. Yan tuş ayarı bulunuyor. Yan tuş ayarı sol taraftaki düğmeye görev atayabileceğiniz kısım. Tek basmada antrenman, uzun basmada ise müzik uygulaması açılıyor. Basılı tutuyorum ve görmüş olduğunuz gibi müzik uygulaması direkt olarak bizi karşılıyor. Tekrar ayarlara geri dönüş yaptığım zaman saate parola koyabilirsiniz. Ayrıca devam ettiğimiz zaman sistem verilerini buradan kontrol edebilirsiniz. Saatimizin Bluetooth adı Watch olarak adlandırılmış. Burada da çeşitli özellikleri yazıyor. Ayrıca fabrika ayarlarına geri dönüş yapabilirsiniz. Saatinizi de buradan kapatabilirsiniz. Bu şekilde bir kullanım imkanı tanıyor saat. J S beş modelinin içerisindeki uygulamaları ben yeterli buldum. Yuvarlak kasalı akıllı saat modelleri arasında bence en iyi özelliğe sahip olan saat modellerinden bir tanesi. Ekran akıcılığını da gayet yerinde buldum. Şimdi gelin hep birlikte FitCloud Pro mobil uygulamasına bağlantısını görelim. Sonrasında ise WatchCall bağlantısını yaparak çeşitli bildirim testleri yaparız.
Saatin mobil uygulaması olan FitCloud Pro'ya giriş yapıyorum. İlk başta sizden çeşitli izinler isteyecek. İsterseniz hesap oturumu açmadan da e, direkt misafir girişiyle uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Saatimi kesinlikle telefonun Bluetooth üzerinden bağlamıyorum. Cihaz kısmına giriş yapıyorum. Buradan da çevre birimi ekle kısmından saatimi burada bulup hemen bağlantısını yapıyorum. Saatim listede Watch olarak çıktı. Yan yana getirdiğim zaman saatim ile telefon arasında bir eşleşme isteği gelecek. Bunu kabul ediyorum. Bu şekilde de FitCloud Pro'ya bağlamış oluyorum saatimi. Bağlantı işlemini bu şekilde yapmış oldu. Şimdi sizlerden bildirim izinleri istiyor. Buradaki izinleri kesinlikle vermeniz gerekiyor. Yoksa WhatsApp'tan gelen veya diğer sosyal medya uygulamalarından gelen bildirimleri göremezsiniz. Devam ettiğimizde burada saatin çeşitli ayarlarını yapabileceğimizi görebiliyoruz. Saat yüzü kısmından bu saat içerisinde uygun olan kadranları marketten seçip ücretsiz bir şekilde saatime kullanabiliyorum. Ayrıca ilk başta bulunan düzenleme seçeneğinden de galerimdeki bir fotoğrafı saatime kadran olarak oluşturabiliyorum. Ayrıca hava durum raporlarının açık olduğunu görebilirsiniz. Bu sayede saatim içerisinde bulunan hava durumu uygulamasından e, şu anki hava durumunu görüntüleyebiliyorum. yirmi üç derece olduğunu ve tarihi görebilirsiniz. Kullanamayan kullanıcılar kesinlikle e, konum izinlerine dikkat etsinler. Oyunlar itme kısmından ise saat içerisindeki oyunları değiştirebilirsiniz. Örneğin burada güzel bir oyun bulunuyor. Bunu indirmek diyorsunuz. Sonrasında ise senkronize ediyorsunuz. İlk olarak oyunu indiriyor. Sonrasında ise saat içerisindeki oyunlardan bir tanesini değiştirmenizi istiyor. Saat içerisine yüklediğimiz oyun direkt oyun uygulaması içerisine geliyor. Bu şekilde oyun oynayabiliyorsunuz. Bu tarz özelleştirmeler yapıyor olabilmek bu tarz saatleri gerçekten güzel bir hale getiriyor. Kram tekeriyle oynayamıyorsunuz. Sadece buradaki çubuğa dokunarak karşıdaki blokları kırabilirsiniz. Birçoğumuz zaten bu oyunu eminim biliyordur. FitCloud Pro'da mesaj hatırlatıcı kısmından saat içerisindeki uygulamaların bildirimleri alması için ayarlar bulunuyor. Buradaki tüm hatırlatıcıyı etkinleştir dediğiniz zaman gelen Facebook, WhatsApp, Instagram gibi bildirimleri saatim üzerinden görüntüleyebiliyorum. Bileklik alarmları kısmından buradan alarm oluşturabiliyorsunuz ve saatinizde görüntüleyebiliyorsunuz. Burada sağlık hatırlatıcıları bulunuyor. Ben bunları kullanmıyorum. Devam ettiğimiz zaman yine saatin ekranının uyanmasını istiyorsanız bileğinizi çevirdiğinizde bu ayarı açabiliyorsunuz. Favori kişiler kısmına giriş yapıp artı simgesine bir kere basarak rehberinizdeki kişileri saat içerisine ekleyebiliyorsunuz. Toplamda on kişiyle sınırlı bu rehber sınırı. Ben şu an için bir rehber eklemesi yapmayacağım. Gelen aramalarda rehberimdeki kişiyi direkt olarak ismiyle mi gösteriyor, bunu test edeceğim. Geri kalan özellikleri saat için yapabileceğiniz çeşitli özelleştirmeler oluyor. Saatin Watch Call bağlantısını ise denetim merkezine giriş yaptığınızda buradaki telefon simgesine bir kere basarak aktif edebiliyorsunuz.
Sesli aramayı açmanız yeterli. Watch bağlantısının üstüne bir kere basıyorsunuz. Buradaki bağlantı otomatik olarak bağlanıyor. Ayrıca medya sesi kısmından da iPhone'larda sesin saatten gelme sorununu çözmüşler. Gelin hep birlikte birkaç bildirim testi yapalım. Sonrasında ise saat hakkında görüşlerime geçeyim. WhatsApp'tan gelen bir bildirimde direkt olarak bildirim Always On Display ekranındayken de uyanıyor ve bildirimin içeriğini okuyabiliyorsunuz. Bu şekilde üstten aşağı yarım ekran olarak gözüküyor. Aşağıdan yukarı kaydırdığınız zaman bildirimin kimden geldiğini ve nereden geldiğini görüntüleyebilirsiniz. Üzerine bir kere basarak da toplamda beş satırını okuyabiliyorsunuz. Bildirimi silmek için alt kısımda bulunan çöp kutusuna bir kere basmanız yeterli. Saatimde rehber eşitlemesi olsa da olmasa da arayan kişiyi direkt olarak numarasıyla gösteriyor. Saatin Watch Call bağlantısında müzik uygulamasını telefonunuzda ya da kulaklığınızda çalsa bile kullanabiliyorsunuz. Saatin direkt olarak müzik uygulamasından müziği başlatabilirsiniz. Burada sesi saate yönlendirmiyor. Çünkü az önce göstermiş olduğum Watch Call bağlantısındaki medya ayarı kısmı sayesinde bu özelliği e, direkt olarak açıp kapatabiliyorsunuz. Eğer ki bunu açarsanız direkt olarak saatimden e, bu müziği dinlemiş olacağım. Tekrar gösteriyorum. Müzik uygulamasına giriş yaptım. Şu anda çalan şarkı e, direkt olarak saatimin hoparlörleri üzerinden geliyor. Buradan da ses yüksekliğini ayarlayabiliyorsunuz. Şarkıyı başlattım. Saatin hoparlör ses seviyesi de bu şekilde.
Cold-hearted, but I'm just getting started.
Huawei'nin Watch Ultimate replikası olan J S beş modeli genel anlamda bu şekildeydi. Beğendiğim yuvarlak kasalı akıllı saat modelleri arasında ben bunu birinci sıraya koyuyorum. Mobil uygulaması ve saat içerisindeki uygulamaları sayesinde saat hakkını oldukça fazla veriyor. Ekranı da gerçekten beğendim. Aklınıza takılan her soruyu yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Saatin tüm detaylarına değinmeye çalışıyorum ve elimden geldiğince videoyu kısa tutmaya çalışıyorum. Yine yeni modellerle karşınızda olmaya devam edeceğim. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi de lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.